Bugün vatandaşlara Kahramanmaraş'ta en çok kullanılan kadın erkek isimlerini ve şu an bu isimleri duyabiliyor musunuz diye sorduk. Bakalım vatandaşlardan aldığımız isimler neler olacak?
Ee, Mehmet olabilir, Ökkeş, Ejder yöresel isimlerden.
Kadın?
Kadın Ayşe, Cennet, yani şahit olduğum Ayşegül. Farklı farklı isimlere yöneliş var. Yani farklı olmakta bir sakınca yok. Şey olmadığı sürece, çok çok aykırı olmadığı sürece.
Erkek isimleri Ökkeş, e, Ali, Mehmet, Ahmet, Hasan. Bunları çok görüyoruz. Bayan isimlerinden de Ayşe, Fatma, e, Elif. Elif bunlar e, çok olan isimlerimiz, yaygın olan isimlerimiz. Göremiyoruz. E, manasını bile bilemediğimiz isimler takıyorlar. Bu da geçmişle bağımızı koparıyor gibime geliyor.
Ahmet Mehmet, Fatma Sultan bence ettirilmiyor. Ee, Z kuşağı olduğumuz için ben değilim Z kuşağı ama Z kuşakları da ettirmeyecek bence.
Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet. Esas Maraş'ın orijinali Ökkeş. Ökkeş geldi, Ökkeş gitti derler. Ökkeş dediği zaman Maraşlıdır. Böyle biliriz biz Maraş'ta.
Peki şu an yeni nesilde hala o isimleri duyabiliyor musunuz?
Şimdi duymak bir tarafa, internetten bulmak ayrı bir zor oldu yani. Çocuk isimleri, yani erkek olsun, kız olsun çocuk isimleri internetten özellikle siparişle bulunuyor yani. Şimdi öyle dede nesli, baba nesli, anne nesli bunları bulmak zorlaştı artık. Çok zor.
Ahmet, Mehmet, Ali işte ama şimdi değişti. Gençler daha değişik isimler vuruyor. Alperen mesela. İşte gençlerin gönlüne kaldı artık. Eskiden de yani o isimler.
Mustafa, Ahmet, Mehmet bu tür şeyler. Ökkeş, Ali, Veli bunlar çok zor.
Ali.
Değişti gülüm artık. Yeni nesile göre de isimler vuruluyor artık.
Ökkeş, Ejder, Yaşar.
Kadın isimleri?
Kadın isimlerini bilemem. Tabii. Aynen. Ökkeş, Ejder, Yaşar.
Ayşe, Fatma, Elif, Zehra, Emine, Ay, Hüsne, Muhammed, Ali, Hasan, Hüseyin. Çok değil yani. Ay, her şey nesilden kayıp oluyor yani zamanla.
Elif, Ökkeş, Fatıma, Mehmet, öyle Ayşe, Fatma. Var var. Gene de var, kullanılıyor. Yani sonuna can getiriyorlar, bir şey yapıyorlar ama illa var. Dedenin ismi diye koyuyorlar. Öyle yani.
Erkek ismi olarak Ökkeş'i biliyorum. <laughs> Ee, kadın olarak da sanırım Fatma. Yeni nesli e, pek o isimleri ailelerinin koyduklarını düşünmüyorum. Daha modern, daha çağdaş isimler koyuyorlar diye düşünüyorum.
Genellikle Ahmet, Mehmet onlar. Bu fazla değil.
Kahramanmaraş'ta en çok kullanılan isimler arasında Ayşe, Fatma, Ökkeş, Mehmet ve Mustafa yer alıyor.